Hepinize merhaba değerli dostlar. Bugün akvaryumdaki diatom sürecinin başlamama sorunsallığıyla alakalı ve akvaryumla alakalı birkaç arkadaşımızla görüştüm. Sağ olsun çok değerli bilgiler edindim. Onlarla alakalı bir filtrasyon, biyolojik filtre sistemi kuracağım. İnşallah bu problemleri hep beraber şimdi bir göz atmak için bu videoyu çekmiş bulunmaktayım. Değerli dostlar, akvaryum bu. Tam anlamıyla kurulum olarak bitmiş akvaryumu. Deniz yıldızlarını, adi deniz yıldızlarını diyeyim, elimle <laughs> tek tek attığım gibi tek tek toparlamaya çalışıyorum. Fakat maalesef yaklaşık 9 tane deniz yıldızı attım. Büyük boy deniz yıldızı attım. O 9 tanesinin haricinde sadece daha 3 gün oldu deniz yıldızlarını atalı. Sadece 3 gün içerisinde hiç atmadığım küçük küçük 5-6 tane deniz yıldızı ayıkladım. Atıyorum, galiba başıma bela aldım diyebilirim. Evet, bu da Konya YHT trenimiz. Değerli dostlar, şimdi akvaryumda neler yaptım? Daha başka neler yapacağım? Sıra oraya gelelim. İlk olarak sampın sağ bölmesini, yani şu ilk birinci şaşırtma bölmesine hortumları tamamen soktum borulara. Yani su direkt içeri giriyor. Güzel bir debisi var. Ben diskus akvaryumunda böyle bir debi görmedim ki bu gördüğünüz tek bir çıkış. Bir de içeride şurada diğer bir çıkış var. Tabii o şu an görünmüş. Tam da şu odakladığım kısım. Orta, kameranın tam ortasındaki kısım. Yani ciddi anlamda motorumuz güzel basıyor. Bu arada protein skimmer çalışıyor. Artık bunun da şu borusunu bildiğiniz üzere arkadaşlar ilk günler takmamıştım. İçeride biriktirme yapıyordu. Tepeden taşma yapıyordu. Suyun belli bir protein alması ve belli bir yağ oranına yakalanmasını bekledim. O yüzden şu tıpa hep açıktı ve buradan da tahliye ediyordu. Bunu da huzurunuzda kapatayım. Bunun artık su belli bir akışkanlığı aldıktan sonra değerli dostlar, protein skimmer'ın şu an normal seviyeye bindi. Yani tam anlamıyla çalışmaya başladı. Bu bizim UV filtremiz, 9H'ımız çalışmaya devam ediyor. Fakat tabii ki şu an çalışmıyor. Bunu günde 6 saat 8 saat arası çalıştırıyordum. Bakteri kültürü ekledikten sonra kapatıyordum, yaklaşık işte bir 15-20 saat falan. Tekrardan açıyordum bundan sonra. Fakat onu bu aralar evet bir arkadaşımızın dediği gibi sağ olsun Simpson Discus diye bir takipçimiz var. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Onu bu sıralar ara ara daha az açmaya başladım.
Yani 4 saat falan başlatacağım. Tamamen döngü oluşana kadar. Şöyle bir kafa motoru. Değerli dostlar, bunun UV filtremizin su çekişi arka taraftaydı. Bunu mecburen öne çekmek zorunda kaldım. Hortum arka tarafta sürekli tıkırtı yapıyordu. Kafa motoru. Suyu buradan çekiyor. Şuradan da tam aşağı doğru şu hortumla da suyumuzu geri basıyor. Amaç tabii ki buna da yarın bir gün daha başka bir sistem yapabilirim. Şunu şu ağzına uygun bir hortum bulursam arka tarafa doğru alabilirim veya delikli bir hortum alırım. Hortum alıp delerim. Yani içeriden homojen bir şekilde su çekmeye başlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar buradan gelen su buradan akıtıyor. UV filtreye hiç girmeden direkt protein skimmer'dan içeri girip şuradan karışabilir. Yani döngüdeki tüm su UV'den geçmiyor. Ben daha önceki videolarımda hatırlarsanız Sump'ın çıkışına, yani yok pardon Sump'ın evet çıkışına doğru. Yani çıkış kısmına UV'ye bağlamıştım. Bu kadar yüksek debim yoktu. Doğrudan UV'ye giriyordu. UV'den sonra çıktıktan sonra buralara giriyordu. UV'yi de dönemsel olarak temizliyordum. İçerinde pek atık kalmıyordu gerçi ama çünkü onda çok kaliteli bir biyolojik bir filtrasyonum vardı. Bunda şu an şurası sadece mekanik. Şurada zeolitli biraz karbonumuz var. İnceden tıngır diyor. Onu öylesine koymuştum ilk aşamada lazım olur diye. Şu an artık bu saatten sonra evet takipçi arkadaşımızın söylediği gibi artık biyolojik filtrasyona doğru ağırlık vermem gerekiyor. Ponza taşlarını aldım. <clears throat> Ponza taşlarını 3. şaşırtmadan, yani şuradan aşağı bu akşam silikonla bir çalışma yapacağım. Ponza taşlarından bir duvar yapacağım. Set duvar yapmayı düşünüyorum. Suyun ilk düştüğü yerden başlayacağım. Şu şekilde şöyle bir koridor şu tarafa doğru. Yani şöyle oval bir koridor yapmayı düşünüyorum. Ponza taşlarına artık yani mümkün mertebe bakteri popülasyonunun takılmasını ümit ediyorum. Onun haricinde Sporax da aldım. Sporax'ımızı da atacağım. Ama değerli dostlar tekrardan söylüyorum. Evet, sistem döngü çalışmaya başladı. Bu arada benim amonyak alertim safe'e geçmişti. Yani güvenli alandaydı. Tekrardan yavaş yavaş yükselmeye başlıyor amonyak. Sebebi hiçbir fikrim yok. pH'im de 7 küsur üzerinde. Bunları birazdan JBL testimizde tekrardan bir test edeceğim arkadaşlar. Teyit edeceğim daha doğrusu. Dalga motorumun gelmedi ikincisi. Şu kafaya koyacağım, şu köşeye koyacağım dalga motorum. Buradan direkt karşıya vuracak. Hatta şu dalga motorumuzu küçük, burada 250 litrelik. Bunu da şu araya sokacağım. Tam şu aradan. Şuradan bir koridor oluşturacağım.
Promarin, evet, serimiz böyle. Saat ya, bunun saati çok problemli ya. Şu an bak saat 8:10 var. 6:56, 7 saati geri kalıyor. Zaten biliyorsunuz fanı değiştirdim ben. Büyük bilgisayar fanı taktım. Çok kaliteli. Şu fanlar bile doğru düzgün çalışmıyor. Aynen, ısıtıcının fanları bile çalışmıyor doğru düzgün. Yani çalışıyor bazen de çok uzun süre yanında çalışıyor. Yani ısı olarak güzel. Şu an bahar ayındayız. Çok sıcak bir atmosferimiz olmadığı için. Suda bazı böyle lokal farklı renkli ışıklar düşüyor değerli dostlar. Bunun sebebi ışığın kırılma indisiyle mi alakalı, kırılma açısıyla mı alakalı bilmiyorum. Hatta tam şurada, şu arada sarı bir renk oluyor şöyle. Sarı bir alg değil de ilk kurduğum günden bugüne var çünkü ilk kurar kurmaz algin olması imkansız. Oradan şöyle bir ışık farklı renk vuruyor. Fakat LED'e baktığımda, LED'lerimizi kontrol ettiğimizde LED'lerimizi hep doğru yandığını, tabii ki buradan kameraya çekemiyorum. LED'lerimizin eksiksiz yandığını görüyorum. Ama nedense orada bir sarı, bir de şu köşede hafif sarımtırak bir ışık görüyorum. Sapsarı. Yani mukoza gibi sanki. Fakat detaylıca baktığım için, hatta elimi koyduğum içerisinde elime de sarı vurduğu için dedim ki evet, bu alg değil. Değerli dostlar, ışığımız şu an mavide. Zemini göremiyorsunuz. Şöyle yapsak acaba nasıl olur? Flaşımızı açsak. Kumumuzun üzerinde hiçbir şekilde mavi vuruyor sanki, ufak farklı renkli katmanlar var gibi de. Yok ya. Kesinlikle. Kayalarımızda yosunlar vardı zaten. Hala duruyor. O yosunlar da canlanmadı işin garibi. Kumumuzun üzerinde herhangi bir diatom şeyi yok. Belirtisi yok. Kayaların üzerinde de hiçbir diatom belirtisi yok. Şöyle yapalım. Evet, bildiğiniz. Hatta kayalar beyazlaşmaya bile başlıyor desem yalan olmaz. Gerçekten de bugün işim fark etmiş. Ben de şöyle biraz detaylı bakınca fark ettim. Özellikle şu kayalar ve şu köşedeki kaya tamamen neredeyse beyaza doğru dönüyor. Bunlardan biliyorsunuz kurtçuklar falan çıktıydı. Daha derinleri iyice detaya inip temizlemedim. İlk amonyak aslında azot döngüm başlamamış olabilir. Beni yanıltmış olabilir. Doğru. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi. Çünkü <clears throat> kayanın içerisindeki ölmüş ki yaklaşık 70-80 derece suda, tuzlu ve sirkeli suda beklettim kayaları yaklaşık bir gün. Haliyle büyük bir ihtimal içerisindeki tüm bakteri kolonilerini çökerttim. Yani öldürdüm. İçerisindeki ölmüş hayvanlardan amonyak çıkmış olabilir. Bu amonyak doğrultusunda da benim bildiğiniz üzere ilk testimde şurada amonyak yükselmişti, alerte gelmişti. Sonra tekrardan safe'e geldi. Yani çok da yükselmedi.
Belki ondan dolayı olabilir. Fakat son ölçümlerimi şu an, yani ayın 5'inde ölçtüğüm verilere dayanarak söylüyorum. Nitrit ve nitrat 0. Yani 10 gün oldu. Bugün evet 10. gün ya da 11. gün. Yanlış hatırlamıyorsam. 10 günde 11 günde nitrit ve nitratın 0 olması. Yemleme konusunda günde böyle bir cimcik 3-5 tane granül yem atıyorum. O kadar. O da her gün değil. 2 günde bir attığım da oluyor. Düzenli atmıyorum yemlemeyi. Ama bakteri kültürünü atıyorum biliyorsunuz. BOS, Aquaforest'ın BOS kültürünü atıyorum. Ve onu da 10 gün 11 gündür atıyorum. Yani bu bakteri nasıl patlamadı bilmiyorum. Belki patladı mı? Bugün bir üretimci arkadaşımla görüştüm bu arada. Abi dedi milyonda bir diatom, yani belirgin olmadan diatom gerçekleşmiş olabiliyor. Ama milyonda bir dedi. Yani bilmiyorum senin sistemini dedi. Ne şekilde kullandın. Belki öyle olabilir mi dedi. Bir iki gün daha bekle dedi. Kesin patlaması lazım dedi 2 gün içinde. Ki bir sürprizim var. Değerli dostlar, yarın Filyos'a gideceğim. Filyos'tan 20 litrelik bir damacana su alacağım. Hatta orada belki bulabilirsem salyangoz falan da bulur gelir atarım diye düşünüyorum. İnşallah öyle bir projem var. Eğer su biraz soğuk olacak ama umarım getirebilirim. Umarım işten bir 5 dakika fırsat bulsam damacanayla hemen gireceğim, suyu dolduracağım. Tabii ki onu da filtre ederek dolduracağım. Ağzına biyolojik süngerle. Şimdi değerli dostlar, çok önemi yoktur diye tahmin ederek söylüyorum ama vardır belki de, ondan dolayı da olabilir. Kumun altına şuraya, şuraya o kadar unutmuşum ki şuraya ve şu arka kısmına 4 tane gripin, suda eriyen gripin kapsülleri var biliyorsunuz. Gripin kapsülünün tam yarısına kadar toz şeker, yarısına kadar da yaş maya koydum. Alkol oluşumunu artırmak için. Çünkü şöyle bir şey, daha doğrusu mantar oluşumunu artırmak için. Çünkü bildiğiniz üzere bunlar hepsi mantar. Mayalar bir mantar çeşidi. Mantar oluşumundan dolayı da alg kısmında işimi kolaylaştırsın diye bir iki arkadaş denemiş. Tam profesyonel anlamda yapmadım. Küçücük şu kadarcık bir kapsüller içindeydi. Onun da faydasının olacağını sanmıyorum. Çünkü o ciddi anlamda suyu beyazlatır. Benim öyle bir durumum yoktu. Kumdan dolayı beyazlama vardı. Suyu koyar koymaz daha kapsüllerin patlamamış olma ihtimali varken suyun bembeyazdı. O da zaten bir gün içi, iki gün içerisinde temizlendi. Herhangi bir ekşimtırak maya kokusu almadım. O yüzden o kapsüllerin patlayıp patlamadığı hakkında hiçbir fikrim yok şu an. Ama bildiğim şeylerden birisi bakteriler mayayı, mantar çok sever. O yüzden değerli dostlar böyle bir uygulama yapmak istedim. Burada göstermek istediğim şeyler bu kadar.
UV'yi tam çalıştırmadım. Evet. Ondan bahsettim. Çıkışını hallettik. Tuz oranım 1024. 1024'e düştü. Çünkü içerideki kültürlerim var. Birazdan şimdi oraya gideceğiz. O kültürlere buradan mecbur bir kova su taşıdım. 1024.5'a falan düştü. 1025'ti. Çok düşük bir şey oldu ama benim için problem değil. Devam etmesini istiyorum. Diatomun yakın zamanda başlamasını istiyorum. Artık başlayınca kurdele keseceğim. O kadar çok canım sıkıldı. Neden başlamadı? Bilemiyorum. Ve şimdi bir testimizi daha yapalım. Değerli dostlar, bildiğiniz üzere ya bu test çubuklarına güvenmeyin diyorlar ama bu test çubuklarından başka da bir testimiz yok ki ya. Su testini ben anlamıyorum. Suya ne kadar batırırsam batırayım. Hani şişenin içerisine koyuyoruz ya damlatma yöntemiyle. O testlerden ben hiçbir şey anlamıyorum. Bu benim suya sokmadan önceki hali. Suya girer girmez hemen morlaşıyor. Bana kırmızı çok yakışıyor. Bu arada kısmet olursa yakın zamanda bir mikroskop almayı düşünüyorum. Artık madem bu işe girdik. Evet, şu üst kısma bakıyorum. Şurada dahi. Şu an kamerada pek gözükmüyor. Şu kısımda. En üst kısmında dahi şuranın aşırı ışık vurmasına rağmen orada dahi başlamadı. 3 saniye batırmanız yeterli diyordu ama ben bir 10 saniye batırdım herhalde. Evet değerli dostlar. Şimdi bunun fotoğrafını çekip JBL'in programıyla değerlerime bakacağım ve videonun devamında tekrardan sizlerle bu konu hakkında bir görüşme yapacağım. Evet değerli dostlar, bu ışıklandırmayı açtığımız, yaptığımız A, B kültürleri ve <laughs> kalitesi tarihi geçmiş, çok bir halta yaramayacağına inandığım, belki içerisinden 3-5 tane dahi Artemia çıksa belki bir adam olabileceğini düşündüğüm sistemim bu. Bu Artemia. Burada B kültürü. Burada A kültürü. A kültürün içerisinde şöyle küçük beyaz partiküller çıktı. İlk koyduğum gün, döktüğüm gün çıktı değerli dostlar. Biraz netleştirmeye çalışıyorum. Bakın şu beyaz beyaz tebeşir tozu gibi küçük partiküller. Ve onlar hareket etmiyor. Neden? Ne ki bu? İçeriği de yazmıyor ki. İlk döktüğüm gün dahi vardı. B'den hiçbir şey çıkmadı. Öyle bildiğin su. İçerisine birazcık protein tozu attım. Biraz spirulina attım. Burada zaten hayat yok şu an için. Paketin içerisinde 3 gün yazıyordu ya. 3 günde Artemia yumurtası mı çıkar? Anlamadım. Kafam karıştı. Bu tankımızı zaten korumadım.
Burayı heyecanla bekliyorum. Ama şöyle bir durum var değerli dostlar. Suyun belli bir oturum... Zaten içerideki tanktan, oturmuş tanktan aldım bu suyu gerçi. <clears throat> Hiçbir fikrim yok. <laughs> Şimdi şöyle yapacağım. Getirdiğim sudan, Filyos'tan alacağım sudan birer su bardağı planktonlar için koyacağım. Tahminlerim doğruysa zooplanktonlar fitoplanktonları yiyor. Daha doğrusu alacağım deniz suyunda hem zoo hem fito varsa bir tarafta bir tarafı ikisini de koyacağım. Mutlaka hayatta kalan yer zooplanktonlar olacaktır. Çünkü içerisindeki fitoplanktonları tüketmiş olacaktır. Burada Artemia hepsini yiyor. Fitoplanktonu ve zooplanktonu daha üzerinde besin zincirinde. Artemia'nın içerisine de koyacağım. Hepsine birer su bardağı kültür koyacağım. Bakalım, bu tamamen deneme amaçlı. Mikroskopumu alırsam biraz daha net veriler elde etmiş olurum. Deneyeceğim. Artemiaların, planktonların üreyip üremeyeceğine dair. Suyum hafif böyle yeşilimsi renk aldı. Sakın aldanmayın. Bu plankton rengi değil. İçerisindeki spirulina'nın rengi. %99 bir ihtimal. Çünkü aşırı güneş ışığı almadı. Sadece bu ışıkla bir günde bu kadar yeşil hale alamaz. O kadar da değil. Abartmamak lazım. Büyük ihtimal içerisindeki spirulina'nın rengidir. Başka <laughs> sporculuktan kalan çok eski 9-10 yıllık 8 yıllık belki de protein tozu değerli dostlar. Ve aldığım ponza taşları. Ya beyazını, renksizini hiçbir yerde bulamadım. Ya buldum da hep birer ikişer tane buldum. Tekerleği de açılmıyor ki. Bakalım başka neler almışım. Heh. Evet. Bunları filtre sisteminde kullanacağım. Eheim'ın. Bunlar da aldığım ponza taşları değerli dostlar. Şuradan keseceğim. Bunlardan suyun ilk etapta çarpacağı, çünkü temiz su gidiyor orada. Mekanik filtrasyon ciddi anlamda kaliteli iş görüyor. Biyolojik filtrasyona kullanacağım için suyun doğrudan temiz 3. şaşırtmadaki doğrudan çarpacağı veya koridor oluşturacağı, sirkülasyon yapacağı bir oda ya da boru tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Nasıl yapsam bilmiyorum. Şu an sadece düşünüyorum. İnşallah kısmet olursa bir 4 gün sonraki test sonuçlarında daha detaylı konuşmuş oluruz. Şimdi test sonucuma gelelim değerli dostlar. Evet değerli dostlar, şimdi bizim sağlık kısmında ölçüm yaptığımız resif tanklara gireceğiz. Buradan arkadaşlar son yaptığım ölçüm Analizler diyorum. 3 tane analizim var. Analizim. Biri 1. ayın 5'inde. Bakın şimdi nitrat döngümün bildiğim kadarıyla önce amonyak yükseliyor. Amonyak tam pik noktasındayken nitrit yükselmeye başlıyor. Amonyak sıfırlandığında nitrit tepe noktasında oluyor. Diyagrama göre. Nitrit yarıladığında nitrat artmaya başlıyor. Nitrit sıfırlandığında nitrat hemen hemen o tam pik noktasına varmıyor. %80'e kadar grafikte pike doğru çıkmış oluyor. Şimdi bu benim ilk ölçüm değerim. Nitritim var. Amonyağım var zaten. Amonyak önce biliyorsunuz ilk birkaç gün bu şekilde JBL bu test çubuğuyla test etmedim. Üzerindeki alert kısmına baktım. Orada amonyak alarm veriyordu. Daha sonra ölçüm yaptığımda nitrit yükselmiş oldu. Toplam sertliğe bakmıyorum ve karbondioksite, çünkü karbondioksit canlım yok. Toplam sertlik de düşecek diye ümit ediyorum. Fakat burada nitrit yükselmeye başlıyordu. Evet, bu ikinci testim. Nitritin yükseldiği testim. Birinci testimde. Bu ikinci testim. Nitrit sıfırlandı. Nitrat da sıfırlandı. Ya buna anlam veremedim. Toplam sertlik yine aynı. Karbondioksit yine aynı. Hiç değişme yok. pH değerim 0.2 düştü. Karbonat sertliğimde ben gerçi ajandama yazmıştım ama buradan baksam daha iyi olur. Şuradan bir de bakalım. Karbonat sertliğim de düşmüş. Doğru mu? Evet, o da düşmüş. Tıt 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 tıt. Evet, karbonat sertliğim de düştü. Peki şöyle yapalım. Üçüncü testime gelelim. Şimdi bir ve ikinci testimi ben sonuçlarını aldım. Üçüncü testimde nitrit yükselmeye başladı. Ama çok düşük dozlarda. Yani bu döngünün olduğuna delalet olduğunu sanmıyorum. Nitrat yükseldi. Toplam sertlik aynı. Karbondioksit de aynı. Her zamanki gibi. pH 7.4 sabit. Yani beni var ya çıldırtacak. Şimdi şöyle yapalım. İlk başta nitrite bakalım. Nitrit yüksekken düştü. Daha sonra tekrar yükselmeye başladı. Bence azot döngüm yeni başlıyor olabilir. Çünkü daha yeni kırmızı noktaya çıktı. Daha da yükselmesi lazım nitritimin diye tahmin ediyorum.
Burada galiba değerli dostlar ilk akvaryuma kaya koyduğumdaki canlılar var ya, ölü canlılar. Onunla alakalı bir problemdi şura. Şu 0.25 ile 0 arası. O canlılarım tamamen gümledikten sonra asıl sistem, asıl biyolojik sistem şu an yükselmeye başladığı kanaatindeyim. Nitrata bakalım. Nitrat da aynı. Yok. Nitrat evet şu an gayet güzel değerlerdeydi. Düştü. Sıfırladı nitrat. Biliyorsunuz 5. ayın 5'inde. Şimdi nitrat 18'e çıktı. Yani ilk ölçtüğümde ayın 1'inde ölçtüğümde yine 18'deydi. Sonra sıfırladı nitrat. Tekrar 18'e çıktı. Ya bu analiz kısmı en sevdiğim kısım ama ciddi anlamda da bazen bir kısır döngüye girmiyor değilim. Yani birinci ölçümümde 5. ayın 1'i ölçümünde 0.5'ti nitritim. Sıfırladı, tekrar 0.5'e çıktı. Ve işin garibi nitratım da aynı şekilde. Nitratım 18 iken 0'a düştü, tekrar 18'e çıktı. Yani bilemiyorum. 4 gün sonraki ölçüme bakacağız artık. Peki karbonat sertliği GH'ım ne? GH. GH'ımıza bakalım. O da hep yüksekti. 21. Neden yüksek bilmiyorum. Neden kırmızıda? Neden alarm kısmında hiçbir fikrim yok. Artık bilemiyorum. Bu da inşallah canlı girişiyle alakalı olabilir. Bunu tekrardan bir şey yapmam lazım. Ve karbonat sertliğim. Evet, bu da ne kadarmış? 15'miş ilk ölçümde. İkinci ölçümde 8. Şimdi tekrar 10'a doğru yükseldi. Ölçümlerim arası birinci ve ikinci ölçüm arası 4 gün var. İkinci ve üçüncü ölçümün arası 3 gün var. Belki yarın bu da 15'e çıkacak. Bu da eski formuna geri dönecek. Buna hiçbir anlam veremedim zaten. Karbonat sertliği. Karbonat sertliği konusunda çok detaylı bilgiye sahip değilim. O farazide konuşup atmak, sallamasyon yapmak istemiyorum. Bu da 7.6, 7.4, 7.4. pH'im normal. Tamam. Sabitleşmeye başladı. Bu ilk etapta canlı kaya girişi yaptım burada. Daha doğrusu canlı ama cansız olan kaya. Ondan sonra 7.4'te sabitledi sanırım. pH şu kısımda belki, yani ayın 1'i ile 5'i arasındaki kısımda değerli dostlar, pH konusunda şöyle bir varsayımım var. Tabii ki varsayım sadece. Bu kısımda pH benim o koyduğum aşağı maya ve şeker karışımından dolayı doğan mantarlarla alakalı pH seviyemde bir pik yapma olayı olmuş olabilir. Belki o yüzden yükselmiştir. Ya yani yüksekken sonradan düşmeye başlamıştır. Çünkü pH o mantarlar bildiğim kadarıyla sudaki ama bu sefer oksijen de etki etmesi lazım. Karbondioksitte. Karbondioksit evet doğru, karbondioksitin az. Ama o zaman karbondioksit yoktu. Bir de değil mi? Birincisinde karbondioksite bakalım. Pardon. CO2'ye bakalım. O hep düşük. O da yükselmedi. Şimdi benim aklıma şu geldi. Acaba o tüpler patladı, mantar popülasyonu arttı, sudan belli bir karbondioksit salınımı oldu, karbondioksit yükseldiğinden dolayı pH mı düştü? Bu da bir varsayım. Bu da bir olasılık. Öyle bir şey olabilir mi? Olmamış olma ihtimali de var. pH'imiz tamam. Neyse, bunu çok takmayacağım kafaya. Sabit. Bir sonraki ölçümde göreceğiz inşallah. Evet, bir sonraki klorum zaten sıfır. Buna bakmaya gerek yok. Ve karbondioksitim hep düşük. Bu da canlılarla alakalı değerli dostlar. Benim için önemli olan 3 etmen var. Hatta 2 tane, şu ve şu. Yani azot döngüsü için benim için nitrit ve nitrat <clears throat> çok önemli. Şu an nitritimin tekrardan yükseldiğini görüyorum. Güzel. Nitritimin yükselmiş olması benim için güzel. Ya ben şimdi açık söylemek gerekirse değerlerim de daha kurulum aşamasında olduğum için korkmuyorum. Böyle artan nitrit, nitrat, azot seviyesi. Çünkü korkmamak lazım. Bu zaten diatomun işte azot döngüsünün başlangıcı. Olması gereken şey. Zaten olmazsa bir sıkıntı var. Nitritim şu an yükseliyor. Çok şükür. İnşallah azot döngüsüne yeni girmemişimdir. Ama büyük ihtimal bana da öyle geliyor. Ama nitratım 18. Neyse, nitrat normal değerlerde şu an. Nitritim yükselmeye başlıyor. Evet. Nitritin düşerken nitratın kırmızı sarıya geçmesi gerekiyor büyük ihtimal. Hatta nitratta bildiğim kadarıyla kırmızıya geçmesi gerekiyor. Nitritte sarıya geçmesi gerekiyor ama bende nitritte kırmızıya geçmiş. Bilmiyorum, nitritim biraz yükselsin. Daha 0.5 mg. Yani 1-1.5 falan olursa büyük ihtimal. Ya da 2 görürüm bilmiyorum ama yarın ve ertesi gün tekrardan bir ölçüm yapacağım değerli dostlar. Kısmetse onlar üzerinde tekrar bir detaylı değerlendirme yapacağız. Bu konuyla alakalı kafanıza takılan soru varsa ve benim kafamdaki soruları bildiğiniz kadarıyla çözerseniz çok yardımcı, çok teşekkür ederim. Yardımcı olursanız bu konuda ciddi anlamda kafam karışıyor. Evet, azot döngüsünü oturtmamız lazım ama neden böyle bir sonuç alıyoruz? Tamam, nitritim sıfırladı. Sıfıra yakın. Evet, sıfır hatta. Sonra tekrardan yükselmeye başladı 4 günde. Bu 4 günde yem verdikten sonra, evet, ayın 5'inden sonra yem vermeye başladım. Yem verdikten sonra nitritim yükselmeye başladı. Aynı şekilde yem verdikten sonra yine nitratım yükselmeye başladı. Demek ki sadece bakteri kültürüyle yem vermeden hiçbir halta yaramıyordu. İşin garibi şu, yarın kısmet olursa değerli dostlar, Filyos'tan su koyduktan sonra ertesi gün, yani yarın suyu koyarım büyük ihtimal. Ertesi gün akşam tekrardan bir ölçüm yaparım. Bakalım neler değişecek. Merak ediyorum. O zaman dananın kuyruğu o zaman kopacak büyük ihtimal. Artık patlamıyorsa da şu diatom başlayacak. Eğer 5 gün bir hafta, bu hafta cuma, cumartesi, pazara kadar daha başlamazsa diatom zaten çoktan olmuş, bitmiş diye düşünüyorum. Evet, milyonda bire girmiş olabilirim. Büyük ihtimal. Değerli dostlar, söyleyeceklerim bu kadar. Kusura bakmayın, vaktinizi aldım. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Söyleyeceklerim bu kadar. Su değerlerim konusunda çok sevinirim. Varsa gözümden kaçan, atladığım, kaçırdığım bir yer de inşallah çözelim. Umarım bol keyifli, bol heyecanlı, az maceralı ama eğlenceli bir hobimiz olur. Ya, eğlenceli bir şekilde hobiye devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kusura bakmayın.